Evet arkadaşlar, 3. soruya baktığımızda burada Rx bölü Ry oranı isteniyor. Hemen yazalım X'in G'sini. Arkadaşlar 2G olduğunu, X'in 2G olduğunu biliyoruz. X 2G eşittir G çarpı X'in kütlesi M bölü Rx'in karesi. Diğer Y'ninkine baktığımızda o da G eşittir G çarpı kütlesine baktığımızda 2M bölü Ry'nin karesi. Burada G'ler gider. Baktığımızda arkadaşlar bizim oranladığımızda daha doğrusu 2 eşittir 1 bölü Rx'in karesi çarpı Ry'nin karesi bölü 2. Arkadaşlar buradan Rx'i karşıya alırız. Rx'in karesi bölü Ry'nin karesi eşittir. 2 bölü 2'den 1 bölü 4'ten düzeltiyorum. Karekökü aldığımızda 1 bölü 2 olarak kalır. Rx bölü Ry oranımızın 1 bölü 2 cevabımızın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz.